Cesur yürek Muharrem İnce. Memleket birlikte hoş geldiniz.
Yok, sahibi yok. İstanbul'da. Sağ sağ.
Uçurumun kenarından çekip alacağız. Ne Erdoğan'la olur, ne Erdoğan'ın eskileriyle olur. İkisiyle de olmaz. Üçüncü bir yol lazım bize, üçüncü bir yol. Onun için yollardayız. Dün İzmir'deydim, bugün Yalova'dayım. Devam edeceğiz. Merak etmeyin, daha yirmi beş gün var. Bu işi bitireceğiz. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bir yanda tek adam, öbür yanda tek aday. Ya biz tek adamdan bıktık. Niye tek aday? Sandık orada yarışalım. Sonuç kötü olursa faturayı sana keseriz. Yapma ya. Demek ki siz sonucun kötü olması için uğraşıyorsunuz. Demek ki sizin derdiniz on yedi parti bir araya gelmişsiniz. on bir büyük şehir var. Trilyonlarca lira hazine yardımı var. Gazeteleriniz var, televizyonlarınız var. Bu garibanın iki bin altı model bir otobüsü, bir de telefonu var. Bir otobüsle, bir telefonla bu iktidarı da bu muhalefeti de birlikte göndereceğiz. Alayını paketleyeceğiz. Alayını inşallah. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Haydi bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Duvarları da hallettiniz mi? Merkezi yerde ofis. Hayırlı uğurlu olsun.
Ee, Sinan Oğan e, hem Yalova'yı ziyaret etti geçtiğimiz hem de ardından bir açıklaması vardı. Muharrem İnce'nin oyları bana gelecek şeklinde bir açıklaması vardı. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Ee, birincisi kendisine başarılar diliyorum. İkincisi ben Babala T V'ye çıktım. Sayın Sinan Oğan da çıktı. Bir hafta sonra yayınlanınca bakalım izlenme oranından oy oranını da çıkartırız diye düşünüyorum. Erken konuşmamak lazım. İzlenme oranına bir bakalım. Oy oranı da üç aşağı beş yukarı yakın olur.
Teşekkür ederiz.